Hatay'ın seçmen profilini analiz ediyoruz. Takım tutar gibi parti tutan seçmen mi, yoksa siyasi partilerin seçim vaatlerini analiz edip buna göre siyasi partileri destekleyen bir seçmen kitlesi mi? İşte bu sorunun cevabı.
Daha önceleri takım tutar gibi bir parti tutma durumları vardı. Ama şimdi bence bu seçimde, artık bu son seçimde e, sanırım bilinçli artık herkes oy verme konusunda.
Halk şimdi kim inşaat yapıyor, kim çalışıyor, kim e, memlekete hizmet veriyor, ona verecek yani. Yoksa bizim Tayyip Erdoğan da, e, Kemal e, Kılıçdaroğlu da, öyle de bizim babamızın oğlu değil. Bu memlekette kim bir tuğla kor, o bizim başımızın tacı.
Biz ülkemizi düşünüyoruz. Sonuçta bireysel düşünmüyoruz. Toplu olarak e, milletimizi daha refaha çıkaracak. Dediğiniz gibi vaatlere bakıyoruz veya geçmişte neler yapıldığına bakıyoruz. İnşallah e, güzel bir Türkiye olması için bize verilmiş bir hakkı kullanmak için oy kullanıyoruz. Kullanacağız yani.
Hatay için çok bilinçli olduğunu düşünmüyorum. Yani buradaki seçmenin de çok eğitimli olduğunu düşünmüyorum. Bu konuda biraz daha e, ilgili olmalı insanlar. Oy kullanmamazlık olmasın bence. Evet. Özellikle gençler oy kullanmalılar. Yani oy kullanmamaz o zaman öbür partilerin işine yarayacak.
Ve çok bilinçli bir seçmen kesiminin olduğunu maalesef üzülerek öyle, yani bilinçli değil çoğunluğu.
Takım tutar gibi parti tutuyor. Ya bilinçli olmalı. Kimin ne faydası varsa onu seçmeli, şey yapmalı. Burada önüne gelen çingene dahi olsa seçiyor. Bilmem ne olsa dahi seçiyor. O partinin oldu mu iş bitti.
Takım tutar gibi parti tutuyor yani. Genelde yani bilinçli şekilde oy kullanan pek nadir.
Evet, particilik var. İnsanlar e, vaatlere değil, güçlü olanın yanında olmaya çalışıyorlar şu an. Yapılan sistem bu. E şimdi siz de takdir edersin, güçlü değilsen güçlülerin yanında ol ki sen de güçlü görün. Yani kanaatime göre vaatlere inanmıyor insanlar ki ben inanmıyorum, açık ve net söyleyeyim.